İlk videom olan Brawl Stars Challenge yapacağız. İlk videoma özel böyle challenge'lar yapacağız. O zaman ilk challenge'ımıza geçelim. Geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk challenge'ımız kitle 5 üçlü hesaplaşmada 5 kill almak. Alamazsak Shelly ile bir maça gireceğiz. Kanal büyüdükçe cezalar daha çok artacak ve daha çok video gelecek. Şimdi bizim takım arkadaşlar kötü. Daha iyiler gelse iyi olurdu. Ortada 3 tane var. Alalım. Neyse o kadar da kötü değilmiş. 2900 vurdu. Abimiz orada. Ben onu alacağım, sıkıntı yok. Onu öldürürüm, hiçbir sorun yok. Sorun yok. Nice. Hayır. En azından 2 kill aldık. Ben kill almayı unutmuşum ya. 5 kill almam gerekiyor. Yani 5 kişiyi öldürmem gerekiyor. Bunun ölmemesi gerekiyor ve onu öldürmemesi gerekiyor diyecektim. Onun killini ben çalabilirdim. Şurada adam var mı? Hayır. Onu alsaydım iyi olacaktı. Sorun yok. Yeniden doğacağız. Ölmese iyi olur. Ölme. 2, 1. Şöyle şunu alsam sonra kaçsam. Aa, ölmedi. İyi iyi iyi, sorun yok, sorun yok. Öldü. Tamam, yaşam ihtimali sıfırdı zaten. <sighs> 3 kill almışız. 2 kill daha alsaydık yaparmışız. O zaman Shelly'yle bir maça girelim. Aa, üçlüye girdim yanlışlıkla. Üçlüye girdim. Neyse, üçlüye girelim bari. Üçlü daha kolay ya.
Şöyle yükleri alalım. Bu arada Ramazanınız kutlu olsun. Oruç tutan kardeşlerimize. <laughs> İlk başladığımda <laughs> sözler bulamıyorum. Pardon. Oruç tutan kardeşlerimize sağlık olsun. Gelsene. <laughs> Atlasa mükemmel olur. Buraya biri gelsin yani. Hoba. Aldık. Bugün yani bir dahaki videomda 1000 kupa karakter kasma ya da yapabiliriz. Beni öldürebilirlerdi. Öldürmediler. Gittiler. Bizim takımdakilere dalmaya çalıştılar. Evet öldü. Aa! Aga be. Ölmüyordu. 5 kupa. 5. Sorun yok. Bir dahaki challenge'ımız Rico'yla 3 ulti doldurma. Takım arkadaşları idare eder. Üçü de ulti doldurmak kolay ya. Keşke ikili yapsaydım da unuttum. Adam var şurada onu. O bir de çok güzel ulti kasabilirim. Rico ile biraz kötü oynuyorum ama belki sizinle birlikte bir videoda Rico'da kasabiliriz. Güzel karaktermiş. Kostüm geçen aşamalı kasarken kostüm çıktı. Şuradan şunu alsak. Aha, ilk ultimizi doldurduk. Ama adam 16 yüklü. Şurada kesin biri var. O nasıl içinden attı? Onu içinden atabilir miydik? Mandy gitti. Mandy yok oldu. Şöyle. Abi hiçbiri tutmadı. Hiçbir. Sıkınca onlar yok oluyor sanıyor.
Meeple bende de var aslında. Ha, ikinci ultimizi doldurduk. Bu da boşa gitti. Tutturabilseydik en azından şu, bir tane daha ulti doldururuz. Eğer kaybedersem Shelly ile 7. olacağım bilerek. Hayır. Doldur. Aa, doldurdum. Dur, doldurdum. En son gördüğümde gerçekten doldurmuştum. Tamam, bu challenge tamamlandı. Yani kaybettiğime üzülmüştüm. Ver bir efsanevi. İkinci challenge'ımız Daryl'la savaş topunda 3 kilo. Sizinle bu kanalda çok anılar yapacağız. Yani biriktireceğiz. Yanlışlıkla az önce çıktım. Şimdi Daryl'ın iki tane ultisi var. Daryl'ı ulti doldurma challenge yapsaydım çok kolay olacaktı. Çünkü zaten bir tane ultisi iki tane oluyor ya, doldurdum. Şuraya atalım, dur, yanlış yere attık. Benden çok vuruyor ya. Şu ultimi doldursam iyi olacak. Heh, tamam. Atarlar bence. Umuyorum. Atamazlar ya. Benim bir tane ultim daha vardı. O nerede ya? Harcadım mı? Hiç harcamadım. Daryl'ın kupası azmış ya. Keşke daha çok kupalı bir karakterle girseydim. Fazla zor değil diyecektim de ölüyoruz. Hayır. Öleceğim. Tarete öldüm ya. 3 kill almaydı değil mi? Geçtik. Bu challenge da tamam.
Eğer sizin istediğiniz challenge'lar varsa yorumlara yazıp yapabilirim. Yeni bir videoda. Yorumlar muhtemelen ilk videom olduğu için açık olmayabilir ama onu düzelteceğim. 13, 12. Önüme geçin siz. Siz korumasınız. Tamam mı? Benim Darryl kaç kupa? Uf. Thank you. Hadi. Attık. Tık. Değil mi? Ha, evet. <clears throat> O zaman bakalım 6 kişi. Görevde yaptık. O zaman kaç kere o zaman dedim. Bilmiyorum. Son kez bir o zaman son videomuz olsun. Yani son pardon ya, pardon, çok pardon. Videonun sonu olsun bu. Bir dahaki videolar daha uzun olur. İlk videomda çok hata olduğu için özür dilerim. Görüşürüz.